Merhaba sevgili akrepler, Rüyagram'daki yeni sohbetimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine değerli yorumcumuzla birlikteyiz ve kartlarımızı sizin için, yani yakın geleceğinize niyet ederek açacağız. Bakalım evrenin size fısıltıları neler?
Merhabalar sevgili akrepler. Umarım enerjiniz harikadır. Evet, hadi bakalım kartlar bu dönem için size hangi mesajları taşıyor acaba? Şimdi önümüzde hani hayali kartlarımız var diyelim. İlk sırayı açarak başlayalım, olur mu? Bu sıra genelde mevcut durumu ve biraz da geçmişten gelen etkileri gösterir bize.
Tamamdır.
İlk kartımız Kupa Sekizlisi. Bu kart bir arayış içinde olduğunuzu gösteriyor. Belki de hani duygusal olarak sizi tam tatmin etmeyen bir durumdan ya da bir yükten uzaklaşma ihtiyacı, daha derin, daha anlamlı bir şeye doğru bir yolculuk isteği var gibi. Belki de bazı şeyleri geride bırakma zamanı, evet. Hemen yanında, bakın ölüm kartı açıldı. Bu kart, Akrep Burcu'nun da yöneticisi Plüton'un enerjisini taşır, bilirsiniz. Sakın korkmayın hemen, bu asla fiziksel ölüm demek değil.
Evet, o önemli bir nokta.
Aynen, büyük bir dönüşümü anlatır. Kaçınılmaz sonları ve hemen ardından gelecek yepyeni başlangıçları müjdeler. Hani o küllerinden yeniden doğma gücünüz var ya, onu hatırlatır işte. Üçüncü kartımız Tılsım Dokuzlusu. Hah, bu güzel. Kendi emeğinizle elde ettiğiniz başarıyı anlatır bu kart. Maddi bağımsızlık, kendine yetebilme.
Kendi ayakları üzerinde durma gibi mi?
Tam olarak öyle. Kendi konfor alanınızı yaratmışsınızdır belki. Tek başınıza bir zafer kazanmışsınızdır. Emeğinizin karşılığını aldığınız bir dönem. İlk sıranın son kartıysa kılıç üçlüsü. İşte bu biraz zorlayıcı olabilir. Bazen acı veren gerçeklerle yüzleşmeyi, bir kalp kırıklığını ya da zorunlu bir vedalaşmayı ifade eder. Belki de uzun süredir görmezden geldiğiniz bir durum artık netlik kazanıyor ve bu evet biraz can yakıcı olabilir. Şimdi ilk sıraya şöyle bir bütün olarak baktığımızda bir dönemi kapatma enerjisi çok baskın, zorlu yüzleşmeler var kılıç üçlüsüyle ve bırakışlar var kupa sekizlisiyle.
Hı hı.
Bunlar sizi büyük bir dönüşüme, yani ölüm kartına hazırlarken aynı zamanda kendi ayaklarınız üzerinde durma gücünü de bulduğunuzu gösteriyor tılsım dokuzlusuyla. Yani geçmişi geride bırakıp kendi değerinizi anladığınız bir süreçtesiniz diyebiliriz.
Güçlü bir temel ve dönüşüm enerjisi o zaman. Peki bu temelin üzerine yakın gelecekte neler inşa edilebilir? İkinci sıra ne diyor?
Hemen bakalım.
İkinci sırada ilk kartımız İmparatoriçe. Bolluk, bereket, yaratıcılık ve doğurganlık. Bu kart hayatınıza güzelliklerin, sevginin, üretkenliğin akacağını müjdeliyor. Yeni fikirler, yeni projeler doğabilir ya da mevcut olanlar büyüyebilir. Çok verimli bir dönem. Yanında değnek ası. Bu harika bir kombinasyon oldu. Yeni bir başlangıç için ilham demek bu. Tutku, enerji patlaması.
Müthiş.
Evet, harekete geçmek için çok güçlü bir istek duyacaksınız. Önünüzde heyecan verici yepyeni bir kapı açılıyor gibi. Sonra Aziz kartı geliyor. Bu kart daha çok gelenekleri, kurumları, belki bir öğretmen veya bir rehber figürünü temsil eder. Hayatınızda bir yapı kurma, belki bir şeyler öğrenme veya mevcut düzene daha fazla uyum sağlama ihtiyacı olabilir. Belki de bilgeliğe, deneyime başvurma zamanıdır ve Kupa Kralı. Bu da duygusal olgunluk demek, kontrol, şefkatli bir liderlik enerjisi. Sezgilerinizle mantığınızı dengeleyerek duygularınızı çok bilgece yönetebildiğiniz bir döneme işaret ediyor bu kart. Hem güçlü hem de şefkatli olabilirsiniz. Yani ikinci sıra yakın gelecekteki potansiyelleri gösteriyor bize. Yaratıcılık İmparatoriçe ve yeni başlangıçlar değnek ası için müthiş bir alan açılıyor, evet. Ama aynı zamanda sağlam yapılar kurmanız ve duygusal dengenizi de korumanız gerekiyor. Hem kalbinizin hem de mantığınızın rehberliğine ihtiyacınız olacak gibi duruyor.
Yeni başlangıçlar ve denge ihtiyacı. Çok ilginç. Peki bu yolda ilerlerken nelere dikkat etmek gerekebilir? Üçüncü sıra bize ne anlatıyor acaba?
Üçüncü sırada ay kartıyla başlıyoruz. Belirsizlikler, sezgiler, rüyalar. Ama aynı zamanda gizli kalmış konular ve belki bazı korkular da olabilir. Her şeyin böyle çok net görünmediği, sezgilerinize güvenmenin çok çok önemli olduğu bir zaman dilimi bu. Yanında kılıç şövalyesi var. Bu da hızlı hareket etme arzusunu gösterir. Odaklanmış bir enerji ama dikkat. Acelecilik veya düşünmeden atılan adımlar risk taşıyabilir. Bir hedefe doğru çok hızlı ulaşmak istiyorsunuz belli ki.
Biraz sabırsızlık olabilir mi?
Olabilir, evet. Tam da o noktada sonraki kart geliyor. Denge, uyum, sabır ve orta yolu bulma ihtiyacı. Farklı enerjileri bir araya getirerek hayatınızda dengeyi kurmanız gerektiğini hatırlatıyor. Sabırla ilerlemek önemli olacak ve tılsım onlusu. İşte bu harika. Kalıcı başarıyı, aile bağlarını, maddi güvenceyi ve köklü yapıları simgeler. Uzun vadeli bir istikrar ve refah potansiyeli taşıyor. Yani üçüncü sıra aslında dikkat etmeniz gereken dinamikleri vurguluyor. Belirsizlikler, ay, içinde hızlı hareket etme, kılıç şövalyesi isteği olsa da asıl anahtar sabır ve denge. Denge.
Eğer sezgilerinize kulak verip adımlarınızı dikkatli atarsanız kalıcı başarıya, tılsım onlusu, ulaşma potansiyeliniz çok yüksek.
Sezgiler ve sabırla gelen kalıcı başarı. Peki dışarıdan gelen etkiler ve kartların genel tavsiyesi ne yönde? Dördüncü sıraya geçelim mi?
Geçelim tabii. Dördüncü sırada ilk kartımız Güneş. Muhteşem. Başarı, mutluluk, netlik, canlılık ve pozitif enerji. Yolunuz aydınlanıyor, önünüzde parlak ve neşeli bir dönem var gibi görünüyor. Yanında kupa ikilisi. Bu da ilişkilerle ilgili uyumlu ortaklıklar, aşk, karşılıklı çekim, dengeleyici ilişkiler. Yeni bir aşk başlayabilir veya mevcut ilişkinizde harika bir uyum ve anlayış dönemi yaşanabilir.
Çok güzel enerjiler.
Evet, gerçekten öyle. Sonra adalet kartı var. Hakkaniyet, denge, doğru kararlar ve neden sonuç ilkesi. Yani eylemlerinizin sonuçlarıyla yüzleşme, adil olma ve doğru olanı yapma zamanı. Belki bazı hukuki konular da gündeme gelebilir. Ve değnek yedilisi. Bu biraz mücadeleyi anlatır. Savunma, rekabet, inandıklarınız veya sahip olduklarınız için savaşmanız, pozisyonunuzu korumanız gerekebilir. Cesaretinizi toplamanız gereken bir durum olabilir yani. Özetle dördüncü sıra dış etkenler ve size sunulan tavsiyelerle ilgili. Başarı, güneş ve uyumlu ilişkiler kupa ikilisi mümkün, evet. Ancak bunun için adil olmanız, adalet ve gerektiğinde mücadele etmeniz, hakkınızı savunmanız değnek yedilisi gerekebilir. Ama güneşin enerjisiyle pozitif kalarak zorlukların üstesinden gelebilirsiniz.
Geldik son sıraya. En merak edilen yer belki de tüm bu enerjilerin bizi götürebileceği olası sonuç ve uzun vadeli tema ne olabilir?
Beşinci sırada kader çarkı ile başlıyoruz. Döngüler, şans, kadersel değişimler, beklenmedik dönüm noktaları, hayatın akışına güvenmeniz ve değişimlere açık olmanız gereken bir zaman. Her an her şey olabilir. Yanında dünya kartı, bu tarotun en güzel kartlarından biridir. Tamamlanma, başarı, bir döngünün tatmin edici bir şekilde sona ermesi, hedeflere ulaşma ve bütünleşme anlamına gelir. Büyük bir projenin veya yaşam evresinin başarıyla tamamlanması söz konusu olabilir.
Harika bir kapanış gibi.
Evet, ama bitmedi. Sonra yıldız kartı var. Umut, ilham, şifa ve inanç. Zor zamanlardan sonra gelen iyileşmeyi, geleceğe dair umudu ve ruhsal rehberliği simgeler. Evrenin size destek olduğunu hissedeceğiniz bir zaman. Ve son kartımız Aşıklar. Bu kart da çok önemlidir. Önemli seçimleri gösterir. Özellikle ilişkiler ve değerlerinizle ilgili kararlar, kalp ile mantık arasında bir denge kurma ve sizin için gerçekten neyin önemli olduğunu belirleme zamanı. Yol ayrımları olabilir burada.
Beşinci sıra, yani olası sonuç ve uzun vadeli tema, şunu özetliyor. Kaderin çarkı, kader çarkı dönerken büyük bir tamamlanma, dünya ve ardından gelen şifa ve umut, yıldız sizi bekliyor. Ancak bu güzel noktaya ulaşmak sizin önemli seçimler, aşıklar yapmanızı gerektirecek, özellikle değerleriniz ve ilişkileriniz konusunda net kararlar vermeniz bu harika potansiyeli gerçekleştirmenizi sağlayacak. Yani genel bir bakışla sevgili akrepler, yakın gelecek sizin için dönüşümlerle dolu. Evet, bazı yüzleşmeler, kılıç üçlüsü ve bırakışlar, kupa sekizlisi içeriyor, doğru. Ama ardından güçlü yeni başlangıçlar, değnek ası, bolluk, imparatoriçe, muazzam bir başarı, güneş, dünya, tılsım onlusu ve umut vaat ediyor. Önemli kararlar, aşıklar ve denge arayışı, denge, adalet bu yolculuğun bir parçası olacak. Kendi gücünüzü ve o müthiş sezgilerinizi kullanarak harika bir döneme adım atabilirsiniz.
Ütü. Bu kartların işaret ettiği bu değişim ve potansiyel yolculuğunda sizin için en doğru hissettiren yol hangisi acaba? Kalbiniz ve sezgileriniz size ne fısıldıyor sevgili akrepler?
İçinizdeki o derin gücü, o dönüşüm yeteneğini, her zorluktan sonra yeniden doğma gücünüzü asla küçümsemeyin sevgili akrepler. En karanlık görünen anlarda bile emin olun bir sonraki başlangıcın ışığı mutlaka parlar. Sezgilerinize güvenin ve kalbinizin yolunu takip etmekten çekinmeyin.
Bu açılım size neler düşündürdü? Hangi kartlar size dokundu? Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen ve tabii ki daha fazla sohbet, yorum ve rehberlik için Rüyagram kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim.
Evet, bekliyoruz yorumlarınızı.
Bir sonraki sohbette buluşmak üzere, hoşça kalın.
Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.